Ablam, hoş geldin. Daha şimdi açtım. Bir dakika oldu. Nasılsın ablacığım? Evet, kimse gelmeden sen geldin. <laughs> Açayım mı açmayayım diye kararsızdım. Dur açayım dedim. Ben de iyiyim. Çok sıcak ablam ya. Vallahi. Çocuklar denize gidiyor. Hadi gidelim dediler. Ben gitmek istemedim. Çok sıcak. Hiç kumla mumla uğraşacak halim yok. Arada esiyor ama arada da böyle mahvediyor. Sen ne yaptın? Bugün dışarı falan çıkmadın mı?
Abla, kuzeninin, kuzenlerin evde yok yani. Normalde evdelerdi. İkisinde de iş çıktı, ben şu an ortalarındayım. <laughs> Sana mı kaldı? Evet. Rasimcan hoş geldin. Merhaba ablacığım. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Çayı bek demledim, bekledim, bekledim, gelmedin. Hayırdır? Sayar açık ve Robex var. Ay çok güzel. O da sana kalmış. <laughs> Günü geçme, geçirmeniz dileğiyle. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Ramiz, sen bugün dışarı çıkmadın mı? Yusuf hoş geldin. Ve aleykümselam. Bir şey soracağım var. Yaz yeni olsa çay içilir mi? İçer misin? Ne? Sana bir şey soracağım. Yüz beyinli olsa çay içer misin? İçerim. Hani şimdiki beyinleri göreyim. <laughs> Kahvaltı yaptın mı? Yaptım yaptım. Nasıl yaptım? Öyle elime küçük, küçük bir sandviç o kadar. Sıcaktan yemek değil mi? Yok kahvaltıda. Abla yüzünde. Abla diye çay içer misin diyor. Ne abla? Yüzün yüzündür. Ve beyin olsa çay içer misin? İlk benden. Çok teşekkür ederim. Şekersiz mi içiyorsun? Evet ablacığım, şekersiz içiyorum. Şekersiz içince bu sıcakta bu su yani çok soğuk su veyahut da normal su içmeye başladım bırakamıyorsun. O da çok rahatsız ediyor. Çay biraz kesiyor. Merak ediyordur. <laughs> Yusuf. Merhaba İstanbul'da hava nasıl? <clears throat> Abla sıcakta çay içiyorsun çünkü Türksün. <laughs> Evet. Yok gerçeğin <laughs> şaka maka çay gerçekten bir iki bardak içtin mi şekersiz e, biraz o sıcak şeyini götürüyor. Hani çok su içmiyorsun. Su içtikçe içesin geliyor. Abla ben çay yapmak istiyorum. Bana çay nasıl yaptığını gösterir misin? Tabii. <laughs> Çay, çaydanlığını suyunu doldur koy. Üstündeki çay, e, küçük çaydanlığa çayını koy birkaç kaşık, ne kadar içeceksen. Onu hafif suyla ıslat. Ondan sonra koy. O zaten orada demin alasıya kadar su kaynar. Demle, al sana mis gibi çay. beş dakikada demledikten sonra harika bir çay. Bize Afrika sıcaklığı, sıcakları geldi. Dışarıda durmak imkansız. Aynen öyle, burada öyle. Abla kuzenimin evinde kim yok. Ya internet yine sıkıntılı gibi. Giderse ben tekrar açarım. Aynen. Abla çay. Dem, dem, mi? Afiyet olsun. Çok sağ ol. Demledim. Demledim Resimcan. Gel içelim.